Bin dolar atacağım. Ekran çatır çutur oldu. <laughs> YouTube'a girmiş. Neyse car parking'e girelim hemen. Siz de o arada videoyu beğenin. Video diyorum, canlı yayını. Arkadaşlar bende para full. Bitmez yani. 49 milyon 500 bin. Yeter mi? Yeter yani.
Mafya babası ne lan?
Hı?
Mafya babası 9.
Rock your body. Come on, come on, rock your body. İnşallah telif yemeyiz yani.
Cam haşat oldu lan.
Rock your body. Come on, come on, rock your body. Arkadaşlar yorumlara bir tane beyin yakan soru söyleyin. İlk önce kuzenim söylesin.
Ne?
Bir tane beyin yakan soru söyle.
Yo.
Can istemiyor arkadaşlar. Ben bir tane <laughs> Ben bir tane beyin yakan soru söyleyeyim.
Bak!
Zeytinyağı zeytinden yapılıyorsa bebek yağı bebekten mi yapılıyor Chucky abi? Aa.
Başladım.
Mallığını. Arabam yakıyor değil mi arkadaşlar? Bu arabayı bazen kız atıyorum. <laughs> Bu kim abi? Birazcık dolaşalım. Dünyayı tanıyalım.
Oh my god.
İnterneti Uranüs'ten mi çekiyorsun? <laughs> Evde tekim desem yalan olur.
Ananı!
Aa babanı. Hemen birisine para atayım. Kim atayım?
Oy dumana bak, dumana bak.
Şunu atayım. Yeni başlamış gibi gözüküyor. Oğlum adam
Oha lan çok güldürdüm.
İnternet Uranüs'ten mi çekiyorsun?
Eksi 75 bin mi?
Ha. 75 bin lira gitti.
Niye?
Şaka, 75 lira gitti. <laughs>
Neden?